Mimar Sinan'ın en çok eserinin olduğu, padişahların kılıç kuşanıp cülüs yolunda yürüdüğü, Osmanlı'nın ilk külliyesinin de ilk fabrikasının da olduğu Eyüp. Hazreti Muhammed'i evinde ağırlamış, savaşlarda sancaktarlık yapmış, onun övgüsüne mazhar olmuş bir sahabe. Eyüp Sultan. Asıl adı Halid bin Zeyd Ebu Eyyub el-Ensari olan sahabe, yirmi iki yaşlarında eşiyle beraber Müslüman olmuş, Hazreti Muhammed Mekke'den Medine'ye hicret ettiğinde devesini serbest bırakmış ve devesi onun evinin yanına çökmüştü. Dolayısıyla Peygamber Efendimiz onun evine misafir oldu. Tam yedi ay Peygamber Efendimiz'i misafir etme şerefine nail olmuş. Eyüp Sultan, dini bayramlarda, kandil gecelerinde ve Ramazan ayında ziyaretçilerle dolup taşıyor. Türbeyi çevreleyen gümüş kafes üçüncü Selim döneminde yaptırılmış. Sedef kakma parmaklıklar marangozculuğuyla bilinen ikinci Abdülhamit'in el emeği göz nuru. altı yüz altmış sekiz yılında Emeviler elli bin kişilik orduyla İstanbul'u kuşattı. Aralarında Ebu Eyyub el-Ensari de katıldı. Kendisinin bu kuşatmada şehit olduğuna inanılır. Asırlık çınarların gölgesinde su içenlerin dileklerinin kabul olduğu rivayet edilen Kısmet Çeşmesi. İstanbul'un fethinden yaklaşık beş yıl sonra inşa edilen Eyüp Sultan Camii, bin sekiz yüz yılında yeniden Sultan üçüncü Selim döneminde Mimar Uzun Hüseyin Ağa'ya yaptırılmıştır.
İstanbul şairi Yahya Kemal Eyüp'ten ölümü güzelleştiren şehir olarak bahsetmiştir. Bu yüzdendir ki külliyenin haziresinde padişahlar, sadrazamlar, hanım sultanlar, şeyhülislamlar, edebiyat dünyasının önemli kişileri buraya gömülmüş. Osmanlı padişahlarının tahta çıkmadan önce Eyüp Sultan'a gelerek önce dua etmesi, daha sonra kılıç kuşanması Fatih'ten sonra bir gelenek haline gelmiştir. Padişahların cülus yolunda atlarına binip inmeleri için kullandıkları binek taşını bu yolda görebilirsiniz. Sultan üçüncü Selim'in annesi tarafından yaptırılan Mihrişah Sultan Külliyesi, dönemin barok mimarisinin en seçkin örneklerinden sadece bir tanesi. Mihrişah Valide Sultan ve Hanım Sultanların mezarları bugün külliyenin bahçesinde bulunan türbenin içerisinde yer alıyor. Mezarlığın içerisine gezerken bu köpeğin masum duruşu beni en derinden etkileyen olaydı. Sahabelerden Hazreti Kab'ın türbesi, Kanuni devri vezirlerinden Ayaz Paşa, ikinci Mahmud'un kızı Adile Sultan, Kıbrıs Fatihi Sadrazam Lalı Mustafa Paşa, şairlerin sultanı olarak anılan Necip Fazıl Kısakürek, Makber'in yazarı Abdülhak Hamit Tarhan, Mareşal Fevzi Çakmak gibi önemli isimler Eyüp Mezarlığı'nda yer alıyor.
İstanbul'un ikinci teleferik hattı olan Eyüp Pierloti teleferik hattı ile yaklaşık üç yüz seksen metre yolculuk sonrası denizden seviyesi elli beş metre yükseklikteki Pierloti Tepesi'ne ulaşabilirsiniz. Asıl adı Julien Void olan Fransız yazar Pierre Loti, bin sekiz yüz yetmiş altıda İstanbul'a gelerek Osmanlı kültürünü benimsemiş, Aziyade yazdığı en ünlü eseridir. Rabia Kadın olan kahvehanenin ismi daha sonra Fransız turistlerin de ilgisini çeken Pierre Loti'ye dönüşmüştür. Altın Boynuz'un yani Haliç'in eşsiz manzarasını Pierloti Tepesi'nden izleyebilirsiniz.